EN-X fikirden ürüne, hayalden geleceğe.
Gerçekliğin Ötesinde Yolculuk başlığıyla Bites'ten lider sistem mühendisi Berkem Bilgen alkışlarınızla EN-X sahnemizde.
Merhaba, ismim Berkem Bilgen. Artık geleceğin operasyon sahasının değişeceğine inanıyorum. Bir sabah bir kuvvet timi hiç bilmediği bir coğrafyada kritik bir göreve çıkmak üzere hazırlanırken, daha araziye adım atmadan görev bölgesini defalarca kez dolaşmıştı. İşte bu sanal ve arttırılmış gerçeklik teknolojilerinin operasyonel alanda getirdiği devrimdir.
Geleceği inşa ederiz. EN-X sahnede.
Bundan yaklaşık 4 yıl önce şu an çalıştığım şirketle ilk iş görüşmesine gitmiştim. Görüşmeler sırasında bana yeni bir teknolojiyle çalışacağımı söylediler ve ben bunu ilk duyduğumda çok heyecanlandım. Ve tabii birazcık da korkmuştum aslında. Çünkü daha önce hiç çalışmadığım bir alanda çalışmadığım bir teknolojiyle uğraşacaktım. Neyse, görüşmeler devam etti, olumlu sonuçlandı ve ben işe alındım. İlk iş günüm. Evde böyle güzelce giyindim. Evden çıktım, ofise gittim. Ofisin kapısını açtığımda o an karşılaştığım manzara hayatım boyunca benim için hiç unutmayacağım bir andı. Tam olarak böyle bir görüntüydü. Herkesin kafasında birer gözlük vardı. Elleri havada, boşlukta bir şeyler yapıyorlar, boşluğa dokunuyorlar, böyle bir dünyayı büyütüp küçültüyorlar. Ve tabii böyle bir sahneyle karşılaştığınızda ilk aklınıza gelen şey, acaba benim görmediğim ne görüyorlar oluyordu. Ve tabii yine sektörden kaynaklı olarak biz bu teknolojiyi operasyon sahalarında, savaş alanlarında nasıl kullanacağız olmuştu benim için. Tabii hepimizin bildiği gibi savaş alanları kara, deniz, hava etrafında şekilleniyor ve büyük ihtimalle bundan sonra da böyle olacak. Tabii benim için bu konu biraz değişti. Çünkü artık havaya dokunanlar vardı benim için. Şimdi bu operasyon sahalarının nasıl değişeceğini biraz konuşalım. Artık operasyon sahaları sadece fiziksel değil. Artık hepinizin bildiği aslında hepinizin arabası, hepinizin evi, hepinizin bilgisayarı, hepinizin cep telefonu artık birer operasyon sahasına dönüşmüş vaziyette. Şimdi bunu anlatmak için, açıklamak için önce kısa bir tarih yolculuğuna çıkalım sizlerle. Eski dönemlerde insanlar yolları belirlemek için yol yapımlarında en kolay olan yolu, en kısa olan güzergahı seçmeye çalışıyorlarmış. Peki o dönemlerde GPS yok, uydu yok, harita yok. Bunu nasıl yapıyorlarmış? Doğanın gücünü kullanıyorlarmış. Yani eşekleri. Yanlış duymadınız. Eşekler doğal olarak eğimi az olan, en kolay ve en kısa yolu seçerlermiş.
Bu yüzden o dönemlerde eşekleri adeta birer yol mühendisi gibi kullanırlarmış. Hatta Roma'nın o muhteşem yollarını belirlerken Osmanlı döneminde kullanılan o İpek yolunun rotaları eşekler tarafından şekillendirilmiş. Peki günümüzde bu nasıl? Aslında çok da farklı değil. Hepimiz her gün birer yolculuğa çıkıyoruz. Evden işe gidiyoruz, şehir değiştiriyoruz, ülke değiştiriyoruz. Tabii hepimizin artık birer eşeği yok. Rotamızı kendimiz belirlememiz gerekiyor. Bu rotayı belirlerken nelere başvuruyoruz? Aslında teknolojiye başvuruyoruz, verilere başvuruyoruz ve navigasyona başvuruyoruz aslında. Ama bunlar çok güzel çalışıyor ve günümüzü kurtarıyor ama burada bir eksiğimiz var. Nedir bu eksik? Hepimiz bunu bir örnekle anlatacağım. Hepimiz evden çıkıyoruz sabah. Telefona gideceğimiz konumu yazıyoruz navigasyona. Ve bir yandan araba sürüyoruz, bir yandan yola bakıyoruz ve bir yandan kafamızı eğip telefona bakıyoruz. Şimdi bunların hepsini aynı anda yaptığımızda ister istemez biraz dikkatimiz dağılıyor ve hem kendimizi hem de etrafımızı tehlikeye atıyoruz. İşte tam bu noktada o arabanın içi bizim operasyon sahamıza dönüşmüş oluyor. Sizce de sağımda gördüğünüz yansı biraz daha güvenli olmaz mıydı? En azından bizi bir problemden kurtarmış olurdu. Artık kafamızı aşağı eğmek zorunda kalmazdık. İşte tam bu noktada kendimize şu soruları sormamız gerekiyor. Biz operasyon sahalarımızı nasıl daha güvenli, nasıl daha verimli ve nasıl daha akıllı hale getireceğiz? Aslında operasyon ihtiyaçları artık çok net. Bunlar nelerdir? Anlık tepki, yüksek çeviklik ve üstün farkındalık. Ve bu ihtiyaçların tamamı beni 4 sene önce heyecanlandıran bu artırılmış gerçeklik dünyasına götürüyor. Artık artırılmış gerçeklik dünyasında verilere çok daha hızlı ulaşabiliyoruz. Ortamı çok daha net algılayarak farkındalığımızı bir seviye yukarı çıkartabiliyoruz ve bütün bunlar sayesinde çok daha doğru kararlar verebiliyoruz. Yani teknolojiyi artık bir araç olarak kullanmak yerine stratejik bir ortağa dönüştürmüş oluyoruz. Şimdi burada düşünelim. Bir tank komutanı bir operasyonda karar vermeye çalışıyor. Dar görüş açısıyla, çok dar bir alanda bu oldukça zor oluyordur, değil mi? Peki biz artırılmış gerçeklik sayesinde bu komutana daha geniş bir görüş açısı sunsak, bilgileri çok daha hızlı önüne getirsek ve o operasyonda çok daha doğru karar vermesini sağlasak, sizce de daha verimli bir operasyon sağlamış olmaz mıydık? Veya Bir başka komutan riskli bir operasyon öncesinde bu operasyonu zihninde defalarca tekrar etse, dronlardan gelen görüntülerle, haritalarla oraları tekrar tekrar yaşasa ve o operasyona çıktığı gün hiçbir dar geçit, hiçbir tünel, hiçbir sokak, hiçbir bina onu şaşırtmayacaktır. Çünkü zihninde bunu defalarca tekrar etmiş olacaktır. Aslında artırılmış gerçeklik de bize bunu sağlıyor. Artırılmış gerçeklik bize sadece bakmayı değil, baktığımız yeri öngörmeyi, hissetmeyi ve analiz etmeye yarıyor. Bu noktada unutmamamız gerekiyor ki artık operasyon sahaları sadece fiziksel değil, aynı zamanda dijital. Ve bu ortamları hayal edenler, tasarlayanlar bizleriz, hepimiziz. Bu nedenle bu dönüşümü pasif izleyicileri olmak yerine artık aktif mimarları olmamız gerekiyor. Çünkü geleceğin avantajı en hızlı ve en doğru bilgiye ulaşarak en iyi, en doğru kararları verenlerin olacaktır. Teşekkürler.
Geleceği inşa ederiz EN-X sahnede.